Basketçi Abi YouTube kanalından selamlar ve sevgiler dostlar. Yeni bir günde, yeni bir video ile sizlerin karşısında olmanın heyecanı ve keyfi içerisindeyim yine. Dün kazandık. Haydi bugün de kazanalım. Golden State Warriors, Phoenix Suns 1'den 1 ve Los Angeles Clippers Oklahoma City Thunder 220.5'tan üst tercihlerini içeren kombinemiz değerlendirenlerin yüzünü güldürdü. İçeriklerimiz daha çok yüzünüzü güldürecek. Ancak izlenme sayımızın artması içeriklerimizin devamı anlamına gelir. Bu noktada da her beğeni ve her abone ol butonuna tık çok daha önemli benim için artık. Emeklerimin karşılığını alabilmem, içerikleri sürdürebilir kılmam adına beğenileriniz benim için fazlasıyla önemli noktada. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi ihmal etmeyin dostlar. Bu videoda gündemimizde NBA'de oynanacak olan Los Angeles Lakers San Antonio Spurs, New York Knicks Minnesota Timberwolves mücadelelerinin yanı sıra Euroleague arenasında yine temsilcilerimiz sahneye çıkacak. Perşembe günü Fenerbahçe Beko perdeyi açıyor. Anadolu Efes Cuma günü sahneye çıkıyor. Fenerbahçe Beko Asvel, Paris Basket Bayern Münih mücadeleleri yer alacak. Tekrar vurgulayayım, emeklerimin karşılığını alabilmem, içerikleri sürdürülebilir kılmam adına kanala abone olmanız ve videoyu beğenmeniz benim için fazlasıyla önemli diyeyim. Artık gündemimizdeki maçlara hızlıca hemen gireyim dostlar. Evet, başlıyoruz. Şimdi New York Knicks Minnesota Timberwolves ile başlayalım. Saat 3.30'da Madison Square Garden'da oynanacak bu mücadelemiz. New York Knicks bu sezon NBA arenasında çıktığı 7 karşılaşmada 4 galibiyet 3 mağlubiyet alırken Minnesota Timberwolves 7 maçta 4 kez kazandı, 3 kez sahadan mağlubiyetle ayrılan taraf oldu. New York Knicks'in kadrosuna baktığımızda aslında Jalen Brunson'ın özellikle performansıyla takımın en önemli ismi olacağını yine söylemek mümkün geçtiğimiz sezonlarda olduğu gibi. Tabii uzundan da katkı almaları onlar adına önemli. Bu noktada New York Knicks cephesinde son karşılaşmada Washington Wizards maçında Karl Anthony Towns 33 sayı 15 reboundluk bir performans ortaya koymuştu.
Bence iyi bir kadroları var, iyi bir takımları var. Minnesota Timberwolves'tan daha iyi durumdalar. Karl Anthony Towns da eski takımına karşı eğer süre bulursa etkili bir performans ortaya koyabilir diye düşünmekteyim. Bu mücadelede New York Knicks tarafındayım. Evlerinde kazanacaklarını düşünüyorum. Maç sonucu bir tercihini ön plana çıkartmak, değerlendirmelerinize sunmak istiyorum. New York'un evinde galibiyete adımlayacağı görüşündeyim. Los Angeles Lakers San Antonio Spurs karşılaşması ile devam edelim. Lakers bu sezon sempatik bir takım oldu. Eksiklere rağmen aldıkları galibiyetlerle dikkatleri üzerlerine çekmeyi başardılar. Lakers 8 maçta 6 galibiyet 2 mağlubiyet alırken San Antonio'da Victor Wembanyama ve arkadaşları da 6 maçta 5 galibiyet 1 mağlubiyet aldı. Wembanyama 2.23'lük boyuyla, fiziğinden beklenmeyecek dinamizmiyle gerçekten harika işler yapıyor. İnsanları şaşırtmaya, herkesi hayrete düşürmeye devam ediyor. Bu şekilde devam ederse ki daha yaşı çok genç, Wembanyama basketbol tarihine geçecek isimlerden birisi olacaktır. Geçtiğimiz yıl yaşadığı hastalığın ardından sezonu erken kapatmıştı ki pek çok sporcu, bakın basketbolcu demiyorum sporcu diyorum, bu tarz durumlarda, hastalıklarda kariyerini noktalayabiliyor. Yani riskli bir hastalıktı. %15'ti kariyer noktalama oranı. Wemby geri döndü. Wemby iyi de geri döndü. Etkili de geri döndü. Tozu dumana katarak geri döndü. Onun performansı San Antonio'nun çehresini değiştirecektir yeniden diye düşünmekteyim. Lakers'taki eksik sakat listesini maçın son saatlerine kadar, maçın başlama saatine kadar takip etmekte fayda olacağı görüşündeyim. Ama Lakers şu anda rüzgarı arkasına almış durumda. San Antonio da iyi durumda. Bu karşılaşmada iki formda ekibin mücadelesinde yüksek skor ve yüksek tempoya yönelmek bence en makul olanı. Baremlere, handikaplara baktığımızda evet biraz yüksek baremler de görüyoruz ancak şöyle bir kontrol edelim. 226,5 bareminden üst tercih, 225,5 bareminden üst tercihi denenebilir. NBA kombinemizi hızlı bir şekilde oluşturduk. Şimdi geçelim günün maçlarına. Videoyu buraya kadar izlediyseniz kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen ihmal etmeyiniz. Fenerbahçe Beko 20.45'te Asvel'i konuk ediyor. İki takım da sezona iyi bir giriş yapamadı ama Fenerbahçe Beko son şampiyon olarak beklentilerin çok altında diyebiliriz.
Geçtiğimiz hafta çift maç haftasında Euroleague'de iki takım da 2'de 0 çekti. Fenerbahçe Beko, Valencia üstü Real Madrid'e karşı farklı mağlubiyetler aldı. Asvel'de Kızıl Yıldız ve Žalgiris Kaunas deplasmanlarında hiç ama hiç varlık gösteremedi. Fenerbahçe Beko Lig'de Mersinspor karşısında kazanarak kara bulutları dağıtırken Asvel ise Fransa Ligi'nde de Elan Chalon'a kendi evinde 85-86 ile kaybetti. Nando De Colo'yu bir kenara koyacak olursak yetenek noktasında kısıtlı kalan bir Asvel'den söz ediyoruz. Kadroları bence Euroleague seviyesinin fazlasıyla altında. Fenerbahçe Beko'da ise bir lidere ihtiyaç var. Bence 3 transfere ihtiyaç var. Birincisi net bir şekilde pivot. Yani geçtiğimiz sezonun başından beri Fenerbahçe'de pivot transferine ihtiyaç olduğu aşikar ama gelmedi bir türlü o transfer. Hatta eldeki uzun olan Sertaç Şanlı da yolların ayrıldığı bir isim oldu. İkinci transfer bence bir yıldız oyuncu. Maç içerisinde sorumluluk alabilecek, takımın çehresini değiştirebilecek, maçın kaderini değiştirebilecek ve skor üretebilecek bir yıldız oyuncu. Üçüncü oyuncu ise pis işleri yapabilecek. Soyunma odası, pis işler derken hani böyle soyunma odasını birbirine katıp oyuncuları birbirine bağlayabilecek, kenetleyebilecek bir oyuncudan bahsediyorum. 10-15 dakika sahada kalıp kaldığı her dakika katkıyı verebilecek. Yani geçtiğimiz sezon Eric McCollum'un üstlendiği rolü üstlenebilecek bir oyuncu. 3 transfer Fenerbahçe'nin işini çözmez. Sadece 3 transfer Fenerbahçe'nin işini çözmez. Bir de o aidiyet duygusu ve ruhu yeniden kazanıp o açlığı yakalamak lazım. Fakat Asvel çok kötü bir görüntüde gerçekten. Fenerbahçe'nin kazanması toparlandığı anlamına gelmez bu karşılaşmada ama Fenerbahçe'nin kazanacağı görüşündeyim. Temsilcimizden net bir galibiyet beklemek mümkün. Asvel Euroleague seviyesinin çok çok altında bir takım. Handikaplara, baremlere, oranlara, şunlara bunlara bir bakalım, göz atalım. Neler varmış, ne diyebiliriz? 11.5 handikaptan maç sonucu bir tercihini ön plana çıkartıp değerlendirmelerinize sunabiliriz dostlar. Ve son maçımız ile gündemimizi noktalayalım. Paris Basket Bayern Münih. Türkiye saatiyle 23.00'da başlayacak bu mücadelemiz. Paris Basket bu sezon Euroleague arenasında çıktı. 8 karşılaşmada 4 galibiyet 4 mağlubiyet aldı. Tıpkı bugünkü rakibi Bayern Münih gibi.
Fransız ekibi yine Euroleague'in bu sezonda da en yüksek tempolu oynayan takımlarından birisi. Hatta Valencia ile birlikte birincisi diyebiliriz. Geçtiğimiz sezon Thiago Splitter yönetiminde kazandıkları kimliği bu sezon Tabellini ile sürdürüyorlar. Kadroda oyuncular değişiyor. Shorts gidiyor, Jantunen gidiyor, Colin Malcolm gidiyor vesaire ama oyun sistemi baki kalıyor. O yüksek tempolu ve koşat basketbolu, hızlı basketbol, maçtaki hücum sürelerini kısa tutup pozisyon adetini arttıran basketbol Paris Basket'te devam ediyor. Bayern Münih'te geçtiğimiz yıl dış atışlara bağlı oynayan bir takımdı. Bu sezon o ritimlerinden uzak başladılar ama sonrasında toparlandılar. İşte Euroleague'de çift maç haftasında Bayern Münih 2 galibiyet alarak kendine geldi. Real Madrid'e 90, Virtus Bologna'ya 86 atarak kazandılar ki Almanya Ligi'nde de 93 sayı attılar. Heidelberg'e çok daha fazlasını vaat ediyorlardı. İlk yarı 60'ları görmüşlerdi. 100'e de gidebilirlerdi. Her neyse, bu karşılaşmada tercihimizi belli ettik bence. Yüksek skor, yüksek tempo diyorum. Üst tercihine yöneleceğim. Baremlere bakmak istiyorum. Epey uçuk baremlerde olacağını evet düşünüyorum. Şöyle bir bakalım hemen handikaplara, baremlere. 172.5'tan üst tercihi orta güven ile denenebilir dostlar. Evet, güzel bir video olduğunu umut etmekteyim. NBA'yi konuştuk. Temsilcimiz Fenerbahçe Beko'yu konuştuk. Euroleague'in günün yüksek skorlu geçmeye aday karşılaşmasını konuştuk. Yeni bir günde, yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.